Ha, hocam pardon.
Sen de kaç pardon. Öyle gördük ama sizi.
Evet, konser başladı. Bir fotoğraf alalım Elçin Hanım. Tamam, röportaj almayalım, geç kalmayın. Konser başladı, tamam. Sadece fotoğraf ve detay alalım.
Çıkışta. Bu taraf.
Yunus Bey sizi bekliyor orada.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir haberle karşınızdayız. Elçin Sangu ve sevgilisi mutluluk pozu verdi. Kayınvalidenin paylaştığı emojiler gündem oldu. İş insanı Yunus Özdiken'le sosyal medyada sevgilisi Elçin Sangu ile aşk dolu pozlarını paylaştı. Özdiken'in annesi ise çiftin mutluluk pozlarına emojiler paylaştı. Annesinin paylaşımını gören Özdiken ise bir anne klasiği, canım benim, simbolleri renkli renkli sevmiş diyerek espri yaptı. Güzel oyuncu Elçin Sangu uzun süredir iş insanı Yunus Özdiken ile aşk yaşıyor. İlişkilerini gözlerden uzakta yaşamayı tercih eden çift önceki gün çimlerin üzerinde aşk pozu verdi. Özdiken ise sevgilisinin pozlarını kırmızı kalp emojisiyle Instagram hesabından paylaştı.